Oyun başlar.
O şurada bir şey uyanır.
Evet çocuklar, buraya oturun hepiniz bakayım. Size biberon maması getireceğim. Niye oturamadı kızım?
Ben biz buraya bence oturalım. Daha abla olamadın ya.
Evet, ben şurada zıplayayım bir.
Bir daha bir de diyorum ki.
Çok eğlenceli.
Şurayı açalım mı? Anne bugün bize parti vermek evde.
Kimler?
Arkadaşlarım işte.
Alın bakayım size portakal.
Olur mu?
Anne bu çok kötü şekilde geldi bana. En şanssız benim. Bakın bana portakallı geldi. Bir de brokoliyle galiba.
Hayır. Çalsana.
Ben biraz zıplayacağım.
Sana ev haydi.
Çocuklar şey, zıplar mısınız?
Anne. Bugün bize parti vereceğiz.
Evet biliyorum çocuk.
Hadi arkadaşlarımı çağır.
Arkadaşlar bekle, şuraya bir şey arkadaşlar. Ya benim tacım sende.
Ben bu mumlu yapacağım.
Ben burada yemek odasında saklanacağım ha. Aa şurayı. Benim arkadaşlar aklıma bir şey var. Şöyle bir size hile göstereceğim arkadaşlar. Bunu aldınız değil mi arkadaşlar? Bir de televizyon alın arkadaşlar. Şu televizyon diye sığmıyor. Şöyle düzgün değil mi? Evet. Evet şöyle kanalı açacağım. Hadi açın kanal. Ay açılmıyor.
Oha, ben şunu yiyeceğim. Mesela
Evet şunu açmaya çalışayım. Kanalı. Niye bu kanal açılmıyor?
hoşumu televizyon çocuklar.
Yuh artık başım acıyacak. Açıldı. Şunu aç, şunu aç. Şöyle bu değil ama bu kadar değil. Bu değil. Bu değil. Hadi açıl kanal. Ay. Ay geçtik arkadaşlar.
Bu video yukarı kadar ben istiyorum.
Ben açayım burada kanalı. Kesin bundan sonra geliyor arkadaşlar diye düşünüyorum. Hadi arkadaşlar gelecek kesin. Ay zıpla.
Ondan sonra haber çıkıyor.
Ay bir tane.
Annemin haberi hoş. Arkadaşlar haberimiz başladı, gelin.
Of. Aa bir tane salyangoz geç. Neye çalışıyor bu? Ya bu değil. Annemin istediği kanalı açtık.
Çocuklar gelin, isteyin isteyin.
Yok anne izin bize.
Arkadaşlarınız birazdan gelecek.
Kimler?
Zeynep, Almina.
Ben burada kaldım. Açacak mı? Bunu açayım bir. Lina. Ben cowboy oynuyorum.
Hayır, geri
Ben bak onu bak at.
Geçtim.
Hepsini al.
Aa, şimdi oldu arkadaşlar bakın.
Ay ay.
Ay sen de her yerde kalıyorsun ha. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir denize bak. Deniz mi? Çünkü siz...
Tık.
Kim geldi?
Ben geldim.
Arkadaşım sen mi geldin? Oley! Bak bizim evimiz çok güzel oldu. Hani kötü yiyordu ya bak. Benim böyle bir tane tabletim var.
Aa bak. Bana bak. Çık kardeşim. Kardeşim çık. Kardeşim çık. Bak buna binebiliyorum.
Burada niye bir şey yok?
Ben yeni ev aldık. Tam şimdi biz daha yeni ev almıyoruz işte.
Sen resim çizebiliyor musun? Bak sen biz, biz çok güzel resimler çizdik bunu. Bunu.
Bunu sen çizmişsin evlat. Unuttun mu?
Sen mikrop çizmiştin gucuk.
Ha bu oyuncu. Oyuncu oyuncu. Onu şaşma oyuncu oyuncu.
Senin yatağın böyle mi? Bak. Bizim harcamız var. Ya ben yatıyorum.
Arkadaşlar durun.
Allah.
Bak bak biz şimdi ne getirdik arkadaşım. Ver.
Merdivene ihtiyaç yok ki. Şöyle yap.
Bak ben bence bayağı ben getirdim.
Ya niye her şeyi sen biliyorsun ya?
Ne yapayım, sen de getireceksin kendine.
İkimizin bu ortaklışı. Ben şurada yatacağım, haberin olsun.
Oha.
Oturacağız.
Bakın, bakın bu bebek arkadaş. Arkadaş yurdum ilanı servis çekekli duvar.
Bak bizim bezimiz var.
B B B B B B.
Gibi bekle. Şuraya bezlerimi koyacağım. Senin de bezin olsun.
Bak bu şansın.
Aa, arkadaş şu kalem gibi gözüküyor. Ben tuvaletimi yaptım yaptım. Oha, bu çantanın içine bak. Sakın bakma ona. O çanta.
Dur.
Sakın.
Ay ben koydum kardeşim.
Ha tamam.
Ondan aldım.
Şunu, şunu verse.
Hani bizim kalem kutumuz çok önemli ya.
Evet çok önemli. Gerçekten çok önemli. Kimse almaz.
Aa bu gidiyor muydu?
Ha?
Bu gidiyor muydu?
Evet. Sağ, çünkü sağ.
Ben bir işe bakacağım.
Dur bakayım. Oh!
Evet, bugün haberlerde ne varmış?
Bir daha bir şey.
Oo, ne olmuş? Ne tablo bu? Ay ben buraya mı oturdum?
Annem ölmüş.
Yok, ölmemiş.
<laughs>
Görseller çıkmış.
Anne.
Efendim çocuklar.
Anne.
Efendim çocuklar.
Anne.
Efendim çocuklar.
Hadi otomatiğine girebilir miyiz?
Neymiş çocuklar? E senin bu kadar ocağı var mı?
Ben...
Bak. Bir, bir tane ocak.
Vay.
Bin bin.
Evet vay. Hadi, hadi belki iki yüz.
Bak şey üstüne hiçbir şey var. <laughs> Bir annemle bak gideceğiz. Dersi dadı tutacağım yarın. İşe gittiğim için görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı,
Kit kit kit.
link, link, link. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.